Ee, Fenerbahçe şimdi salı günü Lille'le oynayacak. Cumartesi de Göztepe'yle oynayacak. Onlara da iyi oynamayacak. İyi oynamayacak.
İyiden kastımız ne?
Gösterişli oynamayacak yani.
İyi, iyi, iyi futbol oynamayacak. Ulan böyle futbol mu olur diyeceksin. Can sıkıntısından bugün tezahürata başladılar yetmiş sekiz sekseninci dakikada böyle artık. Hiçbir zaman Fenerbahçe tatmin edici bir futbol oynamayacak. Biz ne biçim top oynuyoruz ya filan demeyeceksin. Hiçbir zaman oynamayacak. Bu Mourinho bu. Bu. Ama bundan daha iyisini yapar. Bugün kötü futbol vardı. Yani iyi futbol olmamasına alışkın, alışkın olalım. İyi futbol zaten beklemeyelim.
Seyir zevkinden ama iyi futboldan kastımız bu değil mi?
Bahsettiğim o.
Evet.
Abi mesela yok. İyi futboldan kastımız iyi futbol. Bildiğin iyi futbol. Kaliteli futbol. Kaliteli futbol yok. Sadece seyir zevki değil.
Ne ama onun?
Şimdi ben şuna inanırım. Lucescu da böyle oynatırdı. İyi zamanlarında. Ama Lucescu pozisyon verdirmezdi. Carlos Alberto Parreira'yı belki herkes hatırlamaz. Fenerbahçe on dokuz gol yiyerek şampiyon oldu. Ee, on dokuz gol yedi. on dokuz golün ee, on birini, on birini asıl kalecisi yedi. sekiz tane golü ikinci kalecisi Engin yedi. Rüştü sakatlanmıştı çünkü. Sadece bir tane maçta üç gol yedi. Bütün sezon. Sadece bir tane maçta üç gol yedi. Yani ben şuna inanırım her zaman. Vaadin nedir? Bana bunun karşılığında ne gösteriyorsun? Ben savunma oynatırım abi. Ben savunmacı bir hocayım. Çok güzel. İtirazım yok. Bana uygun değil ama olur. O zaman diyeceksin lan bunlara gol atamıyoruz biz. O zaman bana bunu dedirt. Buna ancak mucize şekilde gol atmamız lazım. Dedirteceksin bana. Ben, ben, yo, ben hep hücum oynarım. Savunmayı da o kadar önemsemem. Her maçın beş dört bitebilir.
Jesus.
Onu gösterdim bana. Senin kimliğin ne kimliğin? Mourinho'nun kimliği iki sıfırdır abi. Bak bir sıfır değil. iki sıfırdır. Mourinho'nun kimliği iki sıfırdır. Mourinho üç sıfır hocası değildir. iki sıfır hocasıdır. kırk üçte bir sıfır, altmış yedide iki sıfır. Maçları da böyle bitirir. Ben Mourinho'yu iki bin dörtte Chelsea'ye transfer olduğundan bu yana takip ediyorum. Mourinho dediğin adam iki sıfırlık hocasıdır. iki sıfır hocasıdır. Rakibe az pozisyon verir. Çok iyi kalecileri olur. Kaybetti mi de bir sıfır kaybeder. bir sıfır kaybeder. iki sıfır kazanır. Mourinho budur. Şu ana kadar bunu göremedik. İki temel sebebi var. Bir, hala deniyor. Hala deniyor. İki, Bence yarına bir Türk hoca lazım. Bu kadar edilgen futbol oynamamıza gerek yok hocam. Diyecek bir ekstra bir uyaran lazım. Yıllardır yanındaki arkadaşlarının dışında. Hocam rakibin kalesi on beş yaşında çocuk. Biraz baskı kurduk mu? Söyle de çocuklara şut atalım. Diyecek biri lazım. Ee, hocam şu kornerleri paslaşarak kullanma setlerini çalıştık ama bu maçta direkt ortalayalım. Çok iyi savunmacı değil bunlar hava toplarında.
Ya da olanları söyleyebilmesi lazım diyorsun.
Gibi, gibisinden. Birilerinin söyleyecek bir tane Türk yardımcının olması gerektiğini düşünüyorum. Mourinho'nun iki sıfırlarına gelmediğimiz sürece Mourinho eleştirilir. Mourinho bugün çok kötü bir takım yönetimi gösterdi. Bak iki Lugano maçı, bir Adana Demirspor maçı, bir Lille maçı oynadı Fenerbahçe. Dördüncü resmi maçı, üçü galibiyet. Yanlış anlama, üç galibiyeti var. Birinde de son dakikada
Ayağını çarptı, gol oldu.
çarpıp gol veren şanssız bir gol yedi. Onu da berabere bitiriyordu deplasmanda. Sana hesabı getiriyor adam. Zaten böyle ama hepsinde dedin ki lan biz kötü oynuyoruz ya falan diyorsun hepsinde. Ama birini üç dört yendin, birini bir iki yendin, iki bir yendin, birini bir sıfır yendin. Birini de bir iki bir mağlup oldun. O son dakikada o şanssız top, ki Livakovic çıkarıyormuş topu. Çağlar'ın ayağına çarptı, gol oldu, iki bir oldu. Yoksa o maçta bir bir bitiriyordun. Sana sonucu getirir. Getiriyordu gene. Ama mutlaka daha iyisini yapabilmesi için o iki sıfırlık Mourinho takımı sağlam iki sıfır. Eden Hazard'ı oynatır. Eden Hazard gider gider gider. İşte ikinci Chelsea döneminden söz ediyorum. İlkinde Drogba, Lampard birileri işi çözer. Terry'ler falan iyi savunma yapar. Müthiş kaleci çek kurtarır falan. Yenilirse bir sıfır yenilir. Kazanırsa iki sıfır. iki sıfır hocasıdır. Mesela Jorge Jesus dört üç hocasıdır. Mustafa Denizli dört üç hocasıdır. Ee, Lucescu bir sıfır hocasıdır. Mourinho iki sıfır hocasıdır. Onu daha göremedik. Göremememizin sebepleri hala deniyor. Hazırlık aşamasındayız. Tadic'i ortada mı oynatayım? Sola mı çekeyim? Şeye döndükten sonra biraz toparlandı takım. İsmail Kartal dizilişine diyeyim. Tadic sol oynamaları falan. Ondan sonra dört tane mesela neden alıyor Çağlar'ı, neden alıyor Mert'i? Maçın sonlarında. Dört tane uzunla oynayayım diyor. Şişirirler. Dört tane uzunum var. Yani sağ bekin boyunu uzatıyor. Sol bekin boyunu uzatıyor. Kafa vuramasınlar diyor ama adama sekti top indi. Penaltının oraya indi adama. İyi bir vuruş yapamadı Adana Demirsporlu. İşte bunları mesela böyle şeyler yaptırtmaması lazım. Bunu yapamazsan sen Mourinho değilsin abi. Bana vaat ettiğin şeyi hayata geçiremiyorsun demektir o. Yani o bir tane son saniye pozisyonu var ya doksan üçüncü dakikada kafayla indirdiler.
Hı hı hı.
Adana Demirsporlu oyuncu kötü bir vuruş yaptı. O bir gün iyi vuruş yaparlar.
Peki derse ki e, bir tane bile kalemize isabetli şut çektirmedik.
İki buçuk pozisyon verdin.
sıfır yirmi beş gol beklentisi.
Ya iki tane iyi pozisyon verdin. İki tane. Bir tanesi.
sıfır yirmi beş gol beklentisi. Rakip ceza sahasında topla buluşma beş rakibin.
Ama senin kaç? Senin kaç?
Sen rakip ceza sahasında otuz bir kez topla buluşmuşsun. Rakip beş kez buluşmuş.
Pozisyonun ne? Pozisyonun ne?
Senin gol beklentin bir on sekiz, rakibin sıfır yirmi beş. Sen on iki şut deneyip beşi isabetli bulmuşsun. Adam altı denemiş, hiç bulamamış.
Ha şunu diyebilir. Şimdi Fenerbahçe'nin pozisyonlarını sayalım.
dokuza dört korner.
Şimdi Fenerbahçe'nin pozisyonlarını sayalım. İlk yarıda Tadic Maximin pası veriyor.
Geldi sayılar bak.
Tadic kötü bir vuruş yapıyor. Ee, ve de gol oluyor. Başka bir şey var mı ilk yarı ben hatırlamadım.
Maximin'in Dzeko'ya çevirdin diyorsun. Evet o. Tabii o. Evet.
Yani gol ve Maximin'in Tadic'e verdiği var.
Evet.
Tadic'in kötü bir vuruş yaptığı var. E, bloklandığı var.
Bloklandı.
İki tane pozisyon var diye hatırlıyorum ben.
Hı hı.
İkinci yarıdaki pozisyonları hatırlayalım. İki tane Yusuf En-Nesyri var.
Nesyri var evet.
Başka var mı?
Ee, şey, şey uzaktan vurdu.
Aa falan yaptığı bir şey var mı?
O sayılmaz o yani.
Yok. Yani Yusuf En-Nesyri'nin doksan beşinci dakikadaki kötü bir plasesi var.
Maximin uzaktan şut.
Bir de kalecinin üstünden aşırtmaya çalıştığı, yanlış bir tercih yaptığı bir pozisyon var.
Şey kafa kafayla yakın mesafeden yukarı vurdu.
Ha bir de o var, doğru. Hadi ilk dört buçuk tane, bak dört buçuk pozisyon, dört buçuk pozisyon Fenerbahçe, iki buçuk pozisyon Adana Demirspor.
Evet. Tamam ama kaç tane bulacak zaten ya? beş.
Şimdi bu olmaz. Dört buçuğa bir buçuk olsa kabul ederim. Onu düşürmesi lazım takımın.
Hı.
Bak tekrar ediyorum. Bunun altı buçuk yedi olması lazım değil. Demi, olmayacak çünkü onu biliyorum yani. Altı buçuk yedi olmayacak. Ama öbürünü bir buçuğa düşürmen lazım. Bire düşürmen lazım. Ulan Fenerbahçe savunması ikinci şutu çektirtmiyor dedirtmen lazım. Şimdi daha yani savunmayı iyi yapamıyor takım. Benim eleştirim o. Savunmayı iyi yapsa her maç bir sıfır iki sıfır biter. Benim eleştirim o. Savunmayı iyi yapamıyor. Bugün Mişu'ya kötü bir pozisyon verdi. Kötü vurdu çocuk. Bir tane o İsmail'in bireysel hatası. O ikinci yarıda oyuna gelen on numaralı oyuncu çaprazdan e, yan ağlara takılan şut.
İsmail İsmail çok iyi oynadı.
Ama asıl önemlisi o son dakikada e, penaltının oraya indirilen topta kötü vuruş. Daha iyi savunma yapması lazım. İsmail maçın adamı. E, Tadiç de on numarada olmaz. Onun dışında bir süre eleştiri yapalım. Bir süre eleştiri yapalım. Szymański sekizde olmadı. Kötü oynadı. Yusuf En-Nesyri iyi sinyal vermedi.
İsmail'in